Ha, geldin Artin. Suyunuzu sıktı bu baret sizin tam 30 sene. İşi bitti miydi haydin sokağa.
İşler iyi değildi. Baret ne yapsın? Ödedi tazminatımızı. Evin altını atölye yapacağım. Hem senin yanında olurum.
Ha şu boynumu ovaydım biraz. Ah!
Kemo giysiden siparişlerim var. Bodrumu hemen hazır edeceğim. Ha, dur, senin ilacını da hazır edeyim.
Artistlerin ışığını yakmaktan yapamamışındır bir ışığımızı.
Tamam, yaptık işte, bak oldu.
Ha? Ah, bugün yine kaç kere madama gitmişimdir, artık iyice huysuz oldu. Bir etek bile bitirememişimdir doğru dürüst. Çıngır da çıngır.
Artin emekli oldu artık. Kendi bakar madamasına, sen de kurtulursun.
Burama gelmiştir. Bir taraftan da bu ayağımın dibinde.
Hadi sana da gün doğdu. Artin amcan hep evdedir, sen de çıkmazsın oradan.
Zaten bütün gün onun başında. Allah razı olsun madamdan. Hadi elin durmaz mı senin kör boğazlı?
Madama can yoldaşı olurlar be, fena mı?
Bunda alsa da azıcık biz de rahat etsek.
Siz dadı ararsınız çocuklarınıza. Gülizar ellerine doğdu onlara. Oğlana benzer mi o? He?
Hadi al da ye. Seni gavurun yanaşması <laughs> seni.
Artin amca, bak bu yarım kalmış.
Bitireceğiz kızım, kalır mı iş yarım?
Artin amca, Allah da bizi böyle mi yapar? Yani senin mankenleri yaptığın gibi.
Allah biraz daha fazla özeniyordur kullarına.
Amca, Allah bizi yarattıktan sonra mı ayırır?
O ne demek o?
Yani bizi Müslüman ve gavur yapıyor.
Hay ağzını öpeyim çocuk, nereden bulursun bu lafları?
Sonra mı ayırır Artin amca?
Dinle bak. Dünyada birçok değişik din vardır. Bakkal Yani'nin dini, benim dinim, babanınki. Köşede eskici Moiz var ya onunki. Çinliler, Hintliler. Herkesin dini ayrı ayrıdır.
Yani Allah'larını kendileri mi seçer insanlar?
Allah'larını değil be kızım, dinlerini seçerler.
Din Allah değil mi?
Allah başka. Allah bir tanedir. Dinler çeşit çeşit. Dinleri ne olursa olsun tüm insanlar Allah'ın kuludur.
Ben ne zaman seçeceğim dinimi?
Sen Müslümansın ya evladım.
Ama bana kimse sormadı ki. Belki ben o Hinlilerin, Cinlilerin dinini isterim.
Kız sende bu akıl varken sen her şeyin en iyisini yaparsın. İçin temiz oldukça, başkalarına zarar vermedikçe hangi dini seçersen seç.
Artin!
Ben giderim Artin amca.
Artin! Yukarı bak biraz.
Hayır. Hayır dedim size ben. Anlamaz mısınız? Hayır.
Ya ama baba bir dinle, dinlemeden karar veriyorsun ha.
Sen ağzını açma. Benden habersiz işler çevirin, bir de utanmadan konuşur. Fazla şımarttık bunları Artin Usta. Hep anasının yüzünden. Yok devir değişmişmiş, yok sıkmak olmazmış. Al işte.
Remzi evladım, bir dinlesen iyi olur. Belki bir diyeceği vardır. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır.
Artin Usta, onlara arka çıkasın diye çağırdılar seni, bilirim. Peki sen bilir misin yaptıklarını? Utanma yok bunlarda be. Doluşmuşlar çoluk çocuk o itin arabasına, gezmeye gitmişler. Zannettiler ki ben duymam, görmem. Ha, bana güçmen Remzi demişler. Onlar giderken ben gelirdim.
Ne yapabilirdim yani? Sokmuştur kafasına bir kere. Bari bir göreyim, tanıyayım, konuşayım, neyin nesiymiş dedim.
İyi halt ettin. Tanıdın da ne oldu? Çok mu beğendin?
Eh, delikanlı adamdır işte.
Ulan öldürür bu kadın insanı be! Bana soraydın ne malın gözü olduğunu söylerdim sana.
Necdet malın gözü falan değil.
Sana sorduk mu kız?
Sen susasın kızım. Büyükler konuşurken sana laf düşmez.
Recep Usta'ya sorarsın ama.
Tabii ona sorarım. Sana mı soracağım? Recep Usta'ya sordum, aldım cevabımı.
Recep Usta Necdet'e iftira atıyor ama.
Neden iftira atsın Recep Usta? Ne alıp veremedi var o itle?
Ucuza çalıştırmak için. Necdet'i de ötekiler gibi enayi zannetti. Necdet akıllı, yer mi o?
Çileden çıkarma beni, kes sesini.
Remzi Bey, bir de Necdet'in tarafını dinlesen, bakalım o ne anlatacak.
Recep Usta'nın dedikleri yeter bana.
Delikanlıdır, gençtir, ters söylemiştir. O yaşta insanın ettiği lafı kulağı duymaz. İnsan ustasına sövmez ama yapmıştır bir cahillik.
Ben o küstah herife kız vermem usta.
Ya baba araba alacak, taksi işletecek ya, vallahi billahi.
Bak hala konuşur, hala konuşur, patlatacağım tokadı suratına şimdi.
Ya ya!
Arabası da yayla gibidir maşallah. İşte kızın bir kısmeti çıkmış. Gel şu işe razı ol Remzi Bey.
Remzi Bey. İşine geldi mi Remzi Bey? Bana bak karı. İstersen Remzi Paşa de, o hergeleye verilecek kızım yok benim.
Hergele ne demek baba?
Gülizar, sen üstüne vazife olmayan laflara karışma kızım. Gir içeri hadi.
Bıktım vallahi be, bıktım usandım. 18'imi doldurdum, esir miyim ben, varacağım işte.
Edepsizlenme kız, otur yerine. Sen de gel şu işe razı ol efendi. Bak, ben gördüm, konuştum. Sevdim çocuğu.
Sen al o zaman. Ne çocuğu be? Ayı gibi herif!
Ha, niye ayı gibi olsun, aslan gibi.
Sus kız bak şimdi, sus!
Ay, susun be, susun be, rezil olduk komşular. Aç şu radyoyu Gülizar.
Aslan gibiymiş, 18'ine basmış. Hala konuşur, bir dinlemez beni.
Aa,
Mahalli saatle 15.22'de Bonn'daki ticaret ateşemiz Mehmet Ali Günyüz, Ermeni örgütü Asala tarafından işlenen bir cinayete kurban gitmiştir. Müessif olay Bonn Büyükelçiliğine 100 metre uzaklıkta elçilik garajının kapısı önünde cereyan etmiştir. Olaydan bir saat sonra Ajans France Press bürosuna telefon eden bir kişi Asala adına olayı üstlendiklerini bildirmiştir. Bu olayla birlikte yurt dışında öldürülen Türkiye temsilcilikleri
Anne ne olmuş?
bir Türk vurulmuş.
Kim vurmuş?
Ermeniler.
Artin amcamlar mı?
Takma kafana be Artin Usta. Biz birbirimizi biliriz. Yüzlerce sene iç içe yaşamışız. Bölecekler şimdi bizi akılları sıra.
Kötü işler bunlar Remzi evladım. Sona hayır getirmeyecek. Ben kaçayım. Armine de kötülemiştir şimdi. Her şey olacağına varır evlat. İnadın kimseye faydası yok. Takmış kafaya, oluruna bırak. Yarın öbür gün torunun, tosunun olur, sonra barışması zor gelir. Sen bugünden rızanı veriver. He? Hadi iyi geceler.
İyi geceler Artin Usta.